Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Baymak klima dış ünite kartı geldi, inverter. Arkadaşlar, müşterimiz şikayeti F0 hatası. Tamiratını bitirdik arkadaşlar. Müşterimizle beraber gidip test edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, her marka klima kart tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Antalya içi elden teslim edebilirsiniz. Antalya dışı kargo bilgilerimizi alıp bize yollayabilirsiniz arkadaşlar. Baymak klima kartı, inverter dış ünite, F0 hatası. Arızamız bizim F0 hatası. Tamiratı bitirdik arkadaşlar. Dediğim gibi müşterimizi bekliyoruz. Arkadaşlar, her marka klima kartı, kombi kartı, beyaz eşya kartı, kart tamiratı yapılır. Endüstriyel kart tamiratı yapılır. Yerimiz Antalya merkezde. Antalya dışından kargo bilgilerimizi alıp bize yollayabilirsiniz. Antalya içinden de elden teslim edebilirsiniz. Baymak klima kartı efendim. Dış ünite. F0 hatası.